Saklambaç.
Brakistan'daki en iyi film ödülleri töreni yolculuğumuz planladığımız gibi geçmiyordu. Kaçın, kaçın, koşun, koşun, kaçın!
Şerefimiz söz konusu. Krala hakaret edenleri ne olursa olsun yakalamalıyız.
Vay canına, burası harika.
Manzara izleyecek vaktimiz yok.
Oo, çok güzel görünüyor. Ha, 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 ha.
Hadi Dan.
Hey, ne yaptığını sanıyorsun Dan? <gasps> Olamaz, geldiler.
Gözlerinizi dört açın.
Burası bizi kovalayan insanlarla dolu.
Daha da kötüsü henüz çekirdek hücreyi bile bulamadık.
Yakalanırsak çekirdek hücreyi asla bulamayız. Bu arada Dan nerede? Ha?
Hey! Merhaba, merhaba. Gerçek adım Damien.
Dan, o gözlük biraz...
Bunun adı kılık değiştirme planıyla peşindekilerin aklını karıştır.
Ee...
Hey sen! Buralarda tuhaf çocuklar gördün mü?
Hayır, meyve suyu standına hoş geldiniz.
Hmm, seni hiç görmemiştim.
Şey, işe yeni başladım. Bunu ufak bir tanışma hediyesi olarak kabul edin.
Oldukça güzelmiş. Hiç fena değil. Neyse, eğer sözünü ettiğim o çocukları görürsen bize hemen söylemelisin. Anladın mı?
Tabii efendim, elbette. Şu kılık değiştirme planı işe yarayabilir çocuklar.
Hey sen! Dur orada! Hmm. Dinliyorum, ben Kalus. Yine mi bozuldu? Bu şey tam bir hurda.
Affedersiniz. Ben tamirciyim. Sizin için o aleti tamir edebilirim.
Gerçekten tamir edebilir misin tamirci?
Elbette efendim, hazır.
Elin çabukmuş. Nedir bu?
Sizin için bazı yeni özellikler ekledim. Radyo, karaoke, gülme efekti, hatta dijital bir asistan. İsterseniz deneyebilirsiniz.
Adım nedir?
Carlos.
Hangimiz yakışıklı?
Carlos.
Müthiş bir şey. Yardımın için çok teşekkür ederim. Sana minnettarım.
Rica ederim dostum.
Carlos. Carlos.
Yılan oynatıcısı mı? Hmm.
Hey sen!
Evet.
Ne tip bir gösteri yapıyorsun? Hı? Aradığımız o çocuklardan birine çok benziyorsun.
Ee, ben gördüğün gibi uzman bir hokkabazım. Tada! Çevir, çevir, çevir. Çevir, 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 çevir.
Hiç fena değil.
Ah.
O çocuklar nereye kayboldu?
Hoş geldiniz. Gelin hadi.
Bu ses tanıdık geliyor.
Saçınız kötüyse işin üstadına geldiniz.
Aa, Dan orada dikilerek ne yaptığını sanıyor.
Ba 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 ba.
Oh, harika oldu.
Beğenmenize sevindim. Berberlikte bu kadar iyi olacağım kimin aklına gelirdi ki? Ha?
Sen az önce o saraydaki çocuklardan birisin değil mi?
Neden söz ettiğin hakkında hiçbir fikrim yok. Adım Damien. Ben berberim.
Berber öyle mi?
Evet ve tıraşınız gelmiş. Bıyığınızın şeklini düzeltelim. Oturun lütfen.
Hey, ne yapıyorsun?
Sakin olun, tamam mı?
Ben bıyıklarımı bu haliyle beğeniyorum. Teşekkür ederim.
Tamam, kıpırdamayın. Aa, aa,
Bana ne yaptın böyle?
<laughs> Özür dilerim dostum.
Sen o saygısız çocuklardan birisin.
Oh.
Koş Dan!
Diğerleri de burada. Yakalayın onları. Kaçmalarına izin vermeyin, anladınız mı?
Onları hala bulamadınız mı? Eğer onları bulamazsanız hepiniz hapse atılırsınız, anladınız mı?
Evet majesteleri.
Kalus'a da şunu söyle. Onları yakaladığınızda malum kişiye fazlasıyla nazik olacaksınız.
Malum kişi mi? Kim ki o majesteleri?
Aa, vakti gelince hangisi olduğunu anlarsın.
Kaçamazsınız.
Bu taraftan.
Durun.
Bizi burada bulabileceklerini hiç sanmıyorum.
Pazar bu kadar büyük olduğu için çok şanslıyız. Hı? Yakında bir çekirdek hücre mi var? Ne?
Hı? Yerde tuhaf bir şey var. Orada neler oluyor öyle? Ha!
Lia!
Labirent. Girişi buradan.
Hemen Lia'nın peşinden gitmeliyiz.
Kıpırdamayın. Kaçabileceğiniz bir yer yok, duydunuz mu? Hmm.
Dan yeterince kızgın.
Ha? Ha, kapandı.
Seni kaba çocuk. Bana gülersin ha? Başınız büyük belada. Hey! Gülmeyin!
Acaba bu yol nereye gidiyor? Aa! Dikkat et Şimşek. Burası bir uçurum ve çok yüksek. Bu sarayda gördüğümüz ağacın aynı olabilir mi? Peki bu parıltı da ne acaba? Tamam, hadi öğrenelim Şimşek. Oo, neler oluyor? Sıkı tutun.
Hmm. Dua et bıyığım çok daha iyi görünüyor.
Söylesene, bizi neden bağlamadın?
Ah, çünkü aranızdan birine karşı fazlasıyla kibar olmam gerekiyor.
Aa, peki o hangimiziz?
Hanginiz olduğunu bilmiyorum.
Ben...
Sorun da bu ya zaten.
Ben... Üzgünüm ama majestelerine kim olduğunu söyletemedim.
Eğer bağlı değilsek...
Hey, kesin şunu.
Hiç sanmıyorum. Sen bizi koyun mu zannettin? Başlıyoruz. Bakugan savaş!
Kaçmalarına izin vermeyin.
Sakın denemeyin. Bir Bakugan'ı yenemezsiniz. Ama bir gün yine saklambaç oynayalım, olur mu çocuklar?
Hmm, sen öyle san.
O şey de nedir?
Bunu nasıl yaptın?
Brakistan'ın teknolojik yeteneklerini küçümsemeyin çocuklar. Bakuganlarınız benimdir.
Gerçekten mi patlıcan surat?
Yakalayalım onu. Eğer o aleti yeniden kullanacak olursa aynı şey bize de olacaktır çocuklar.
Bu kadar tantana yeter. Bağlayın onları ama nazik olun.
Emredersiniz.
Aklıma geldi. Kızla köpek nerede?
<laughs> Fark etmen uzun sürdü. Hala bir ümidimiz var. Şimşek ve Lia.
Ne? Ne?
Aa, bu işte hoş değildi. Ha? Ha, yeryüzüne çıktık. Bu nasıl oldu ki?
Kucağımıza düşmeniz ne hoş oldu.
İyi şakaydı koca göz. <laughs>
Kızla köpeği de bağlayın.
Emredersiniz.
Durun!
Evet majesteleri.
Sana nazik olmanı söylemiştim sersem.
Ee, evet.
Onlara hemen bizi çözmelerini söyleyin.
Hayır, ömrünüzün geri kalanını hapiste geçireceksiniz.
İyi düşün dostum.
Ama eğer Lia Venegas kraliçem olmayı kabul ederse bugünkü kaba davranışlarınızı unuturum tabii ki.
Ee, ben mi?
Lia mı? Kraliçe mi?
Başka bir deyişle Lia, benimle evlenmeni istiyorum.
Ne? Bunu yapabilir misin?
Birbirinizi tanımıyorsunuz bile.
Hmm.
Ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu? Lia öfkelendiğinde çok ürkütücü biri olur.
Hı hı.
Sen benim biricik aşkımsın Lia. Benim kraliçem ol.
Kabul ediyorum. Kraliçen olacağım.
Ne?
Ve gidiyoruz.
Ne? Gerçekten mi?